Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle birlikte yeni bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün e, yeni bir duyuru videosuyla karşınızdayım. E, hem neden videoların gelmediğini size söyleyeyim. E, yeni mikrofon aldım. Mikrofondan bazen ses gelmiyor. Yani mikrofonda sıkıntı yok. Telefonunda çok sıkıntı var. Çok e, sıkıntısı var. Yani bilmiyorum, yani mikrofonu yeni aldım. E, o eski mikrofon, yani e, çektiğim yaka mikrofonun videosu e, çok güzel güzel e, like almış. Teşekkür ederim. Atın, atabildiğiniz kadar çok istemedim like. Like attığınız için çok teşekkür ederim. E, bu videoyu da arkadaşlar atabildiğiniz kadar, yani takılın, kafanıza göre takılın. Atın, ne atabilirsiniz, ne kadar atın. Orada izlenmelerimiz gerçekten çok düştü. La, e, like'larımız da düştü, izlenmelerimiz de düştü. Ben e, like atacağım. Like atacağım diyorum. Ne, o nereden çıktı? Yanlış kelime kullandım. E, video çekeceğim. E, bu mik- mikrofonu çekmeyeceğim çünkü mikrofonu çekmemenin sebebi telefon sıkı ne olmuş? Telefon zaten eskidiği için e, ses gitmiyor. Hem de oyun sesleri falan gelmiyor yani. Onun için bir çözüm bulmaya çalışacağım. E, gelmezse oyunun seslerini, gelmezse e, ne yap yapacağım? Ben e, belki bu e, mikrofonun duyuru videosu için ya da başka bir videolar için, e, başka bir video için kullanırım mikrofon mikrofonu aldığım için. Başka bir başka şeyler için kullanırım. E, kulaklık alırım. E, yeni bir kulaklık alacağım. Yeni eski kulaklığım bir şey oldu, bozuldu. Yani bilmiyorum, bazen ses gidip geliyor. E, o- onun kulaklığı şey için kullanırız. E, oyunlar için kullanırız. Belki mikrofonu da e, duyuru videosudur, tanıtımdır, manıtımdır, oyun için kullanırım. Eğer o yeni, yeni alacağım telefonda mikrofondan hani böyle diğer ses çıkarsa ses çıkarsa oyun sesi de gelirse çekerim videosunu mikrofonla. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi e, yeni mikrofon aldım. Bir de e, Serkan kanaldan çıktı. Artık kanal tek benim. Daha kimseye almıyorum kanala, bildiğiniz söylüyorum. Daha kimseyi kanala almıyorum. E, her gün saat kaç gibi atarım? E, yani kaç saati bilmiyorum ama kaç gibi atabiliriz? E, eve giderim. beş beş altı gibi yani yemeğim falan yerim. altı yedi gibi yeni video gelir. iki tane video çekeceğim. Her gün artık iki video gelecek. A, e, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Serkan da kanaldan çıktı. Serkan'ın kanalına linkini de koyacağım. Öylesine koyuyorum yani. İç, içimden geldi, öylesine koyuyorum yani size. O da benim güzel. O da benim en iyi arkadaşlarımdan biri. Ona da abone olabilirsiniz. Yani onun videoları da beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olsanız güzel olur. Burada arkadaşlar lütfen abone olun bana da. Lütfen abone olun. Abone olun. Bildirimleri açın. İstediğiniz videoları falan varsa yorumlara belirtin. Yani elimden geldiği kadar güzel video çekmeye çalışıyorum. Yeni telefon E, çok yakında gelecek, hayırlısıyla bir sıkıntı olmazsa yeni telefonda gelecek. Yeni telefona daha güzel videolar gelecek. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. İstediğiniz oyun ya da video fikirleri varsa yorumlara belirtin. Atabildiğiniz kadar like atın. Kap kafanıza göre takılın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu videodan sonra belki e, video çekebilirsem atarım. Ama atamazsam e, gelmez demek ki. Yarın atarım. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım sesim videoya gelmiştir. Mikrofonu, e, yeni mikrofonu test edip video çekiyorum. <laughs> Hem oyun için e, hem de denemiş oldum mikrofonu. Umarım videoya sesim güzel gelmiştir. Gelmişse yorumlara yazın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.